Selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elif'le buluşuyoruz. Elif dedi ki ne olur abla benle çek dedi. Ben de kıyamadım, çekiyorum arkadaşlar. Video oyunu için seni görmek güzel. İyi akşamlar. İyiyim. Video oyunu. Video oyunu. Ve arkadaşlar şimdi bu çok tatlı. Kıyamıyor. Yani çok tatlı. Seni seviyorum. Şimdi senle buluştuk videosu yapıyoruz. Evet. Dondurma. Aynen. Teşekkür ederim. Dondurma ister misin? Teşekkürler bu arada. Sen niye geliyorsun? Benim bu araçım var. Acaba bu sıfır yer çekimi mi? Oluyor mu bu? Bakalım bir dakika. Bir dakika. Dur bir dakika. Gel. İlk defa çekiyorum şu büyük kızla. Ne dans ederek yapıyor arkadaşlar. Ben bu kızı bayılıyorum şu an. Öyle değil yani. Kızı bayıldım. Size de kalp atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Elif'le bir dondurma teklif ediyorum. Dondurma teklif ediyorum arkadaşlar. Dondurma. Tabii ki de isterim yani, dondurmayı çok severim arkadaş. Şunu açalım. Evet, şimdi video oyunu diyelim. Video oyunu. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz, dondurma yemeye gidiyorum. Gizemli. Evet çok güzel.
Evet. Evet, dondurmacıya gidelim. Şimdi dondurmacıya gidiyoruz arkadaşlar ama yanlış tarafa mı gidiyor? Alışverişe mi gidiyoruz? Peki dondurma burada değil ama diğer tarafta. Normalde alışverişte değil yani arkadaşlar. Dondurmada. Normalde dondurmacıda. Ne yapıyorsun sen? Dünya bak gelme, videonun içine iniyorsun. Allah. Şimdi onun yanına gidiyoruz. Ahmet yanıma girersen bak küserim. Şimdi Elif'in yanına gidiyoruz arkadaşlar. İçine elerse ben sıçtım. Evet arkadaşlar, şimdi yeni almak. Bu seti yeni aldım. Videomda da gösterdim zaten. Kiralamadı mı? Ay, ne yaptın? Oha, bak yaptım. Bak mı yaptın, ne yaptın kızım? Öyle yapma böyle. Bizimki kasıyor, benimki kasıyor öyle. Zorla geçti illa. Arkadaş gizemli. Evet. Nasıl bir gizemli olabilir mesela? Evet, buradan çıkalım derken ama dondurma istemiştim. Neyse, onun fikrim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor. Başlıyor. Evet, seni gördüm. Seni gördüm. İsminden dolayı gördüm.
Ben seni görmedim ama.
Merhaba.
Lan Elif'e söyle dursun.
Sana ne? Takipçimdir, Allah Allah. Çıktık biz, hadi bay bay.
Bak
Bizi takip etme.
Bak videonun içine girme.
Edersen ben senin içine ederim.
Ettim bile.
Seni döverim. İğrenç koktu. Iy, iy, iy. Çek lan o sopayı. İğrenç kokuyor. Ölüm, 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 ölüm. Elif kusura bakma şu gerizekalı kardeşimin yüzünden. Aa, takas isteyen. Ne arattı? Neyse. Çok güzel. Hangi sandık dostu istiyor? Hangi sandık dostu istiyorsun? Şimdi arkadaşlar. Oh my god. Gel kaplan. Çocuğu zengin lan.
Bana versin, ben onu bilmiyorum.
No no. Ben de niye zıplıyorum sürekli ya?
Ne veriyor?
Nere? Hangi sandık? Bu.
Sensin o da.
Trix. Bende yok. Bende yok maalesef ya.
Tilki dedi.
Çiki mi dedi? Trix dedi.
Dedi. Ha? Tiki.
Aa, bu niye duymuyor? Trix.
Sevgi erkek kardeş de.
Sana bir hediyem var. Ben sana hediye vermek istiyorum da. Takipçilerime hem takipçim geldiğinde hediye vermek istiyorum ben. Yaygın diyelim. Ay. Yaygın. Ben ne verelim? Ben de şu ne kadar kara kedi vereyim ya. Kara kedi kimse mi sevmiyor ya?
Kara sende yok ki.
Var.
Kara sende yok.
Ben de her takipçime gelene hediye veriyorum. Lan senin orada ne işin var?
Ya erkek kardeş de artık.
Seviye ondan düşük olabilir ama ben daha zenginim. Şaka şaka.
Kim? Ne?
Erkek kardeş.
Ben senden daha zenginim oğlum, hayırdır?
Erkek kardeş.
Oo, baksana öyle.
Ne var? İki elbise var diye bir şey mi demiyorum Allah Allah.
Elif'e diyorum. AngelYT verdi.
Erkek kardeş.
Hep erkek kardeş.
İlla ki yazıyı mı okuyorsun Allah aşkına, gözünü seveyim birader. Bir de yazıyı okuyor ya. Yolu biliyorum.
Biliyorum dedim.
Tamam. Ana dans ediyor. Aa, benim de iki daha. Eskiden 36 idi birader. Şaka şaka 40'tı 40. Ama maalesef o da gitti. Ne yapıyorsun? Telefonu mu kıracaksın? Ne yapacaksın?
Direkt telefonu mu vuruyorum ben?
Ne yapıyoruz? Dondurma ister misin dondurma? Hey, dondurma yemek ister misin?
Artık ben senin kucağına taşımak istiyorum. Bu benim bebeğim oluyor Allah aşkına, bir de diyor ki çok tatlı büyüteceğim diyor. Ne büyük? Allah Allah. Niye atmayayım böyle? Bu bebek mi? Allah Allah. Elif kaç yaşındasın? Ben 11. Doğru ya, o söyledi ya 9 yaşındayım. Ay ben geçmişim, dur dur dur. Olay yanında. Dondurma burada. İyi de ben dondurma aldım ama çileklisinden alalım. 2 tane alıyorum. Ben dondurmaları seviyorum arkadaşlar. Aynı oraya hı, biz keyfimize bakıyoruz kardeş. Aha. Bende dondurma var ama bir onu yiyemedim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Oh my god, şimdi dedi ya.
Oh my god.
İlk defa YouTuber'la buluşuyorum. Şimdi hayalleri gerçek olmuştu.
Kimin?
Takipçimin.
Hayırdır oğlum?
Sana ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah.
Ne yapıyorsun?
Yürü git. Yürü git. Ana. Kız mısın oğlum sen? Oğlum sen niye kız oluyorsun lan? Kız çocuğu. Kız olmuş ya. Ah belanı verin. Yapma le. Öf, Ahmetciğim yapma şunu gözünü.
Oğlum telefon dondu, kapatamıyorum.
Ne yapayım ya? Of. O zaman nasıl mesaj atıyorsun be?
Mesaj atmıyorum ki.
Al. Otomatik mi atıyor?
Yeah.
Neyse.
He Allah.
AngelYT. Ahmet YT AngelYT. Oo. Bir erkeğe dönüşüyor, bir kıza dönüşüyor. Anlamadım ki ben. Allah Allah.
Yerdeki babanı
Ya sabır. Aa. Ne diyor?
Duydun mu?
YouTube'a ne? YouTube'da ne zaman okuyorum?
YouTube'a.
Bilmiyorum ki.
Daha videodayım.
YouTube'a ne zaman yükleyeceğim?
Daha hala video oyunu. Video oyunu. Daha video oyunu.
Rabbim ne kotete?
Daha video oyunu, video oyunu, no, no. Video oyunumuzu. Hala video oyunu, tamam. Ne zaman? Bilmiyor. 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 Sen televizyondan mı açıyorsun? Televizyondan izliyor. Beni televizyondan izliyormuş. Hala videoyu. Şimdi tamam. Evet, dalga mı geçiyorsun? Ne ara şimdi oldu? Allah'ım Allah.
Ya beni ne
Pizza yiyelim. Pizzaları severim. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Daha tarz videoları istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.